Merhaba arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. İzleyen arkadaşlar abone olarak takip ederseniz, bildirim zilini açarsanız sizlerin de güzel menekşeleri olur. Hem faydalanmış olursunuz siz de bilgilerden, videolarımı kaçırmamış olursunuz. Sizlere de bayağı faydası olacaktır videolarımın. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz çiçekçiden ya da seradan aldığımız çiçeklerimiz ya da bitkilerimiz, neden kaybediyoruz bitkilerimizi, neden kaybediyoruz? Konumuz bu. Şimdi oradan alacağımız öncelikle bitkilerin önce bir ön araştırmasını yapmalıyız. Nasıl bir bitki alıyoruz? Neleri sever, neleri sevmez? Bunları bir öğrenmemiz gerekir. Hangi topraktan hoşlanır? Suyu çok mu sever, az mı sever? Bütün olarak bir genel bilgi edinmemiz gerekir. Şimdi bir de ev ortamında yetişen bitkilerle sera ya da böyle başka yerde yetişen bitkiler farklı oluyor. Neden farklı oluyor? Onların toprakları daha farklı oluyor. Bir de kullandıkları ilaçlar ya da hormonlar biraz daha hızlı büyümeleri için bu güzelliklere veriyorlar ve hızlı bir şekilde büyüyorlar. Ev ortamında o şekilde büyümüyor maalesef. Normal doğal ortamında büyüdüğü şekilde büyüyor bu güzellikler. Ondan dolayı da oradan aldığımız çiçekler ev ortamına uyum sağlayamıyor. Öncelikle öyle aldığımız çiçekleri bir süre evimizde bekleterek ev ortamına alıştırmamız gerekiyor. Yavaş yavaş suyunu vererek böyle ev ortamında katkılı ilaç falan kullanmadan böyle vitaminlerle falan destek vererek bu güzellikleri öncelikle saksı değiştirmeden önce bir hafta 10 gün böyle ev ortamına bir alıştırmamız gerekiyor bu güzellikleri. Daha sonra hormonlarla ya da ilaçlarla büyüyen menekşe hızlı büyüdüğü için kökleri daha dayanıklı olmuyor. Ondan dolayı da yani eve geldiği zaman hemen saksı değiştirdiğimizde Adapte olamıyor ve o zaman bitkilerimizi kaybediyoruz. Yani ben de menekşe yetiştirdiğim için kaç kere menekşe aldım ama birkaç tanesi hayatta kaldı. Geri taraf öldü maalesef. Ben de yetiştiremedim. Ben de biraz sabırsızım, bekletemiyorum menekşeleri. Hemen saksı değişimine gidiyorum. Onun için saksıyı değiştirmememiz gerekiyor. Öncelikle ev ortamına bir alıştırmamız gerekiyor. Bir de aşırı su vermememiz gerekiyor. Aşırı su verirsek bu güzellikler adapte olamaz ve kökleri çabuk kötü olur. Bakın ben bunu böyle çiçekçiden almıştım. Birkaç tanesi öldü ama böyle bir tanesi ayakta duruyor bakalım. İnşallah bunu da kaybetmem. En güzel yetiştirdiğiniz çiçek kendi yetiştirdiğiniz çiçek arkadaşlar. Ev ortamında yetişen çiçekler daha dayanıklı. Çünkü onlar normal doğal besinlerle yetiştiriliyor. Ya da sadece suyla ya da gübreyle yetiştirdiğimiz için evdeki bitkilerimiz daha dayanıklı oluyor ve o zaman kendimizde yetiştirdiğimiz için neleri sevip neleri sevmediğini biz kendimiz daha iyi biliyoruz. Dışarıdan aldığımız bitkiler bize yabancı olduğu için onların huyunu husunu bilemiyoruz maalesef. Bu şekilde. Tabii ki her zaman için menekşelerimizin ya da diğer çiçeklerimizin sağlıklı büyümesini istiyoruz. Ben mesela çiçekçiden kaç tane çiçek aldıysam diğer çiçekler olsun. Yani eve gelene kadar güzel oluyor. Daha sonra ne oluyorsa bilmiyorum ama kaç tanesini öyle kaybettim. Balkon çiçekleri de olsa yani öyle kaybettim. Yani bir tek size şey değil arkadaşlar. Hepimizde oluyor bu kayıplar. Mecburen yaşamak kadar ölüm de haktır her şey için. Böyle. Bakın bu güzellikler böyle ışıklı, aydınlık, aydınlık ortamı sevdikleri için bu şekilde güzelce coşuyorlar. Bakın böyle çiçeklerini, tomurcuklarını çıkarıyor ve çok güzel oluyorlar.
Şimdi bazı çiçeklerimiz aşırı güneşi seviyor. Bazıları hiç sevmiyor. Kimisi gölgede büyüyor, kimisi yarı gölge yarı güneşte büyüyor. Kimisi suyu çok seviyor, kimisi az seviyor. Özellikle kışın bütün çiçeklerimiz sulama şeyi aralığı daha seyrek oluyor. Ama yazın daha çabuk kuruduğu için daha sık sulamamız gerekiyor. Mesela ben menekşeleri bir hafta 10 günde kışın suluyordum. Ama şimdi 4 günde 5 günde kuruyor saksılardaki topraklar. O zaman mecburen sulama yapıyorum. Bir de çiçek yetiştirmeyi sevmek gerekiyor. Sevmediğiniz zaman zaten çiçekler de ona göre karşılık veriyor. Sevmeyen insanın çiçeği zaten, çiçek yetiştirmeyi sevmeyen insan çiçeği de zaten büyümüyor arkadaşlar. Bu şekilde böyle. İnşallah şunlar da açacak ve daha güzel olacaklar. Bu şekilde güzelce büyüyecekler. Şimdi fazla suladığımız zaman bazı hastalıklar da oluyor bu menekşelerimizde. Özellikle kök çürümesi. Kök çürümesi çok kötü bir şey. Zaten yapraklarından da hemen belli oluyor. Yaprakları cansız bir hale geliyor, kıvrılıyor. Ondan sonra zaten yukarı doğru iyice üst kısma gelene kadar fark etmezsek menekşemizi tamamıyla kaybediyoruz. Yok, yol yakındayken eğer öyle bir şey olduysa toprak değiştirerek yeniden az az sulayarak çiçeğimizi tekrar eski durumuna getirme ihtimalimiz var. Ama kök çürümesinde biraz dönüşüm çok zor oluyor. Onun için sulamamıza her zaman için dikkat edelim. Fazla aşırı sulama yapmayalım arkadaşlar. Çünkü menekşelerimiz o kadar Hani susuz kalsın, susuzluğa dayanıyor biraz ama çok aşırı su bunları mahvediyor. Yani diğer çiçekler de aynı şekilde. Fazla su verdiğiniz zaman zaten topraklarda bir garip kokuyor. Böyle şey gibi oluyor. Köklerde hastalık yapıyor. Ondan sonra da zaten çiçeğimizin yaşayacak durumu kalmıyor. Böyle arkadaşlar. Onun için aldığımız çiçeklerin huyunu husunu öğrenelim. Ev ortamına alıştırmadan saksılarını değiştirmeyelim. Gerektiği zaman sulayalım. Seveceği ortamlara koyalım. Daha sonra da ne yapalım? Bakımlarını güzel yaptıktan sonra bu güzelliklerimiz gayet rahat büyüyor. Yani diğer çiçekleri büyütebiliyorsanız bunu da kesinlikle büyütebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Böyle. Ben bu çiçekleri de en çok şeyden dolayı seviyorum. Böyle hem görünüm olarak çok güzel görünüyor. Bir de döküntüleri hiç olmuyor. Böyle kuruyor, çiçekleri üstünde kalıyor. Bazı çiçekler var. Üstten daldan dökülüyor. Yerler neler tüm bayağı bir pislik içinde oluyor. Onun için bu menekşelerimiz biraz temiz bitkiler. Hem hoş bitkiler hem güzel bitkiler. Böyle yer kaplamaz. Görüntüsü güzel. Göze hoş geliyor zaten. Büyük bir çoğunluk seviyor bu menekşeleri arkadaşlar. Menekşe büyütmek istiyorum diyorsanız, sağlıklı menekşelerinizin olmasını istiyorsanız beni takip edin. Aynı yolda yürüyelim. Böyle videolarımı da kaçırmayın. Hemen hemen her videoda bunlar hakkında aklıma geldikçe her bilgimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sizlerin de güzel güzel menekşelerinin olmasını ben de isterim arkadaşlar. Sizler de sağlıklı ve bol çiçekli böyle menekşeler yetiştirin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.